Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Düzenli seks yapılmadığında sizi neler bekliyor? Bunları konuşalım. Kadınlar için bakalım önce olaya. Düzenli seks yapmadınız, partnerinizden ayrısınız ya da partnerinizle işte tartıştınız, ayrıldınız, işte seks cezası veriyorsunuz veya bir ameliyat geçirdiniz, hastalandınız vesaire. Tekrar sekse döndüğünüz zaman vajina duvarlarında bir miktar incelme yaşarsınız. Orgazma ulaşmakta zorluk yaşarsınız. Vajina ıslanması eskisi kadar yoğun olmaz ve bir süre sonra da sekse başladığınızda ağrılı cinsel ilişki yaşayabilirsiniz. Bunlar sizi bekleyen şeyler. Bunun dışında düzenli seks yapmadığınızda ya da uzun süre sekse ara verdiğinizde adet dönemlerinizdeki ağrıların tekrar geri geldiğini fark edersiniz. Hatta toplumda şöyle bir şey vardır ya, genç kızlarda en çok bilinir. İşte genç kızken adetler ağrılı geçer, evlenince bu durumdan kurtulursunuz diye. İşte bunun nedeni düzenli cinsel yaşama başladığı zaman kadının adet dönemlerindeki, regl dönemlerindeki o ağrılar hafiflemeye başlar. Bunun fizyolojisi de şu şekilde çalışır. Orgazm oldukları zaman beyinden salgılanan o endorfin, hormonlar, işte uterus kasılmalarını biraz rahatlamasını sağlar. Uterus kasılmalarını daha güçlenmiş olarak kadın hisseder ve regl ağrılarını da daha az hisseder. Endorfin üzerinden bu adet kramplarının üzerine etkili olduğu gösterilmiş. Yani kısacası düzenli adet görüyorsan, adetlerin ağrılı hale geliyorsa seks yapmıyorsun demek olabilir. Onu bir gözden geçir. Şimdi erkeklerle ilgili konuşmak istiyorum. Sevgili beyler, fark etmişsinizdir. Hani böyle askere gittiniz, uzun süre eşinizden ayrıldınız, bu arada işte mastürbasyon yapmadınız ya da bir travmatik durum yaşadınız, ruhsal açıdan etkilendiğiniz bir e, olaydan geçir, geçtiniz, posttravmatik durum yaşadınız. Bir süre sonra sekse başladığınız zaman sertleşme sorunları yaşamaya başlarsınız. Seks yoksunluğu ki bu çalışmalarla da gösterilmiş, erkeklerde erektil disfonksiyon, yani erkeklerin sertleşme disfonksiyonu geliştirme olasılığının arttığını göstermiş. Ve daha yüksek stres seviyelerine maruz kalırsınız. Seks çünkü stres problemlerinizi, stresle baş etmenizde de size yararlı etkileri vardır. Mastürbasyon ya da düzenli cinsel yaşam stres yönetiminde size katkısı olan eylemlerdir. Ondan dolayı da eğer ki partnerinizden ayrısınız ve uzun sürede bu ayrılık yaşayacaksanız düzenli cinsel yaşamı mastürbasyon yoluyla da olsa sürdürün ki bu sorunları yaşamayın. Endorfin, oksitosin, işte bunlar vücutta orgazm sonrası salındığı için sizi rahatlatan, gevşeten, vücudunuzun parasempatik sistemde kalmasını sağlayacak hormonların salgılanmasını sağlarsınız. Ama bunu özellikle söylemek istiyorum. Partner ilişkilerinde yapmanızı istemiyoruz. Yani bir partneriniz varsa ve Bir evlilik birliği içindeyseniz ya da uzun soluklu bir cinsel ilişki yaşıyorsanız mastürbasyon eylemi yapmanızı çok da tavsiye etmiyorum. Bu sizi porno ve mastürbasyon bağımlılığına doğru sürükleyebilir. Evet sevgili beyler, partnerle cinsel eylem yaşamanızı tabii ki tavsiye ediyorum. Yani partneriniz yanınızda değil, uzak bir iştesiniz, ayrılmak zorunda kaldınız. Evet, o zaman mastürbasyonu tavsiye edebiliriz ama partneriniz varken mastürbasyon sizi porno ve mastürbasyon bağımlılığı dediğimiz bir duruma doğru itebilir ve tedavi almanızı gerektirebilir. Partnerle ilişkilerden bu durumda zorlantı yaşayabilirsiniz. Kısacası mastürbasyon evet ama partner varsa hayır. Düzenli cinsel eylem olmadığında, sekse ara verdiğinde vücudunda yaşadığım diğer problem de hafıza sorunları. Her, henüz erken çalışmalar belki ama bir ön araştırma çalışmaları çıktı. E, seks yapan kişilerin, düzenli cinsel eylemleri olan kişilerin anıları daha kolay hatırlayabildiklerini göstermişler. Çünkü düzenli cinsel yaşam bütün bedeninde de kan akımının artmasını sağladığı için beyine giden kan akımının artmasını da sağlıyor. Beyindeki hücrelerin büyümesini ve canlılığını da arttırdığını gösteriyor. Tabii ki bu henüz ön araştırma. Ancak düzenli seks yapmadığında hafıza sorunları yaşayabilirsin. Düzenli seks yaşamı olan çiftlerin çift problemlerini, ilişki problemlerini daha kolay çözdüklerini daha önce söylemiştim. Çünkü bunlar iyi iletişim kanallarını da açık tutuyorlar. Böyle olunca daha açık, daha net bir iletişim halinde oluyorlar. Bir çalışma yapılmış bununla ilgili. Düzenli cinsel yaşamı olan çiftlerin düzenli cinsel yaşamı olmayan ya da işte sekse ara veren çiftlere göre aralarındaki iletişim problemlerini çözmek noktasında, iyileştirmek noktasında daha başarılı olduğu, daha mutlu olduğu görülmüş. Çünkü bir temas halindeler. Hem duygusal temas halindeler hem birbirleriyle açık iletişim halindeler. Yani siz siz olun. Eğer çift çatışması yaşıyorsanız, aranızda problem var, çözemediğiniz bir problem var ama yatağa küs girmeyin. O zaman ilişkideki problemlerinizi çözme olasılığınız artar. Ama siz bunu bir ceza unsuru olarak kullanırsanız, ki bu sözüm daha çok kadınlara, o zaman probleminizi çözemez ve ilişki problemlerinizi de iyileştirmek noktasında zorluk yaşarsınız. Şimdi üniversite öğrencilerinde bir çalışma yapmışlar. Bunlara böyle haftada bir ya da iki seks yaşantısı olan öğrencilerin bağışıklık sisteminde hani önemli rol oynayan ve immünoglobulin A dediğimiz bir molekülün seviyesine bakmışlar. İşte daha az, haftada birden az yapanların immünoglobulin A seviyesi haftada bir ya da iki yapanlara göre az çıkmış. Bu ne demek oluyor? Bağışıklık sisteminiz düzenli cinsel yaşamdan etkileniyor. Düzenli bir partneriniz varsa düzenli cinsel ilişkiye de devam etmeniz gerekiyor. Menopoza girmiş kadınlar da e, seks yapmaya devam etmek için sayısız neden var aslında. Çünkü çift ilişkisini güçlendiriyor, e, vajinayı sıkılaştırıyor, Pelvik taban kaslarını güçlendiriyor ama şu var ki kadın o menopoza girdiği zaman vücudundan bir östrojen kaybı yaşıyor. Ondan dolayı da dokuları inceliyor, hasarlanıyor, kanayabiliyor. Onların da böyle cinsel ilişkiden uzaklaşmalarına neden oluyor. Rahatsız edici bir durum olabiliyor. Seksten kaçınabiliyor ama bu durumu daha da kötüleştiriyor. Çünkü düzenli cinsel yaşam olmadığında bu atrofi daha da hızlanıyor. Bu durumu yaşıyorsanız, şimdi böyle bir değişiklik yaşıyorsanız öncelikli olarak vajina duvarını nemlendirmek için su bazlı kayganlaştırıcılar, nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Düşük doz östrojenli kremler kullanabilirsiniz ama bunları kullanırken tabii ki bir hekim kontrolünde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Yani menopoza girdiniz, evet bazı sorunlar var ama ve lakin bunu bırakırsanız, seks eylemini yaşamayı bırakırsanız hem çift problemleri yaşarsınız, hem vajina daha çok kurumaya, daha çok incelmeye, hatta bazen o atrofi zemini o kadar ilerler ki kadında kaşıntı yapmaya başlar, yanma yapmaya başlar. Cinsellik dışında da bu vulva bölgesinde yanma hisseder. Sürekli kaşıntı ve e, laserasyona bağlı liken sklerozis dediğimiz bir hastalık başlar. Tedavisi biraz zordur. Kadını da böyle zor duruma bırakan bir hastalıktır. Ve bu liken skleroz zemininde ne yazık ki kanserler gelişebiliyor. Özellikle vulva kanserleri gelişebiliyor. Eğer ki menopozdaysanız ve sürekli genital bölgenizde bir kaşıntı hissediyorsanız mutlaka bir kadın doğum uzmanına gidin. Hele ki renk bölgesi, renk değişiklikleri beyaz yöndeyse vulvada bu bir kanser öncüsü lezyon olabilir. Biyopsi alınması gerekebilir. Bunu ihmal etmeyin. Eğer bu videoyu izleyenlerin içerisinde böyle bir annesi varsa, teyzesi varsa, karısı varsa veya sevgili kadınlar dinliyorsanız menopozda genital bölgenizdeki her kaşıntı mantar demek değildir. Önemli konular olabilir. Mutlaka kadın doğum hekiminize başvurun. Şimdi kadınlardaki bu vulvadan bahsettik. Peki erkeklerde durum ne? Düzenli seksin prostatla ilgili hastalıklara ne kadar iyi geldiğini aslında hep, hepimizin bildiği bir gerçek. Özellikle prostat kanseriyle ilgili bağlantılar var, çalışmalar var. Düzenli cinsel hayatı olan erkeklerin prostat enfeksiyonuna, prostat kanserine karşı korunuyorlar. Her ne kadar böyle çalışmalara başlarken böyle düşünmüş olsalar da uzmanlar, evet işte çok sayıda partneri olan, cinsel yolla bulaşan hastalıklara kapabilir, işte prostatit enfeksiyonları kapabilir gibi düşünülse de çalışmalar şunu göstermiş. otuz bin erkek üzerinde bir çalışma yapılmış. Ayda ortalama yirmi bir defadan fazla cinsel eylem yaşayan erkeklerin yaşamları boyunca ayda dört ile yedi kez orgazm yaşayanlara ya da cinsel eylem yaşayanlara göre prostat kanserine yakalanma olasılıkları daha düşük. Tabii ayda yirmi bir birazcık ütopik bir rakam olmakla beraber çift uyumunda, ilişkisinde partnerinizin de buna rızası dahilinde ne kadar cinsel eylem o kadar prostat kanserine yakalanma olasılığınızı azaltmakta. Burada önemli olan şu: düzenli bir partner, Aynı partner. Çoklu partner ilişkileri sizin cinsel yolla bulaşan hastalıklar kapmanıza ve bundan ötürü de başka sorunlar yaşamanıza neden olabilir. Bizim burada bu verdiğimiz çalışma aslında birazcık da bu konunun önemini bahsediyor. Siz düzenli cinsel yaşamınız olsun, yapabildiğiniz kadar seks yapın ama cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusunda da kendinizi lütfen koruyun. Düzenli yaşamla ilgili, seks yaşamı ile ilgili bir size sayı vermiyoruz aslında. Burada çiftin arasındaki cinsel doyum, tatmin önemli. Sayı ve sıklığından ziyade tatmin bizim için baz alınıyor. Burada bir çalışmadan örnek vermek istiyorum. Şimdi Amerika'da on yedi bin yedi yüz kişi bir çalışmaya alınmış. Bu erkeklerin yüzde on beşi, kadınların da yüzde yirmi altısının bir yıl önce seks yapmadığını görmüşler. Bu çalışmanın diğer bir versiyonu da şu, kadınların yüzde on yedisinin, erkeklerin de yüzde sekizinin beş yıldan fazladır uzun bir zaman seks yapmadığını bulmuşlar. Yani bizim aslında biz her ne kadar desek de işte düzenli cinsel yaşam, oranlar hiç de az değil. yüzde on beş, yüzde on yedilerde. Seks yapmayanlar cinsel açıdan aktif olanlara göre ölçülmüş ve benzer mutluluk seviyeleri bulunmuş. Hani biz bu kadar konuştuk konuştuk, beş yılda bir yılda fark etmiyor görünüyor. Ancak duyguları ifade etme noktalarında problem yaşıyorlar. Siz yine de hani kendinizi seks yapma zorlantısı içinde hissetmeyin. Ama kaçınmak da sizin için e, sağlıksız olabileceğini bilerek hareket edin. Cinsellik yaşıyorsanız da cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmak noktasında mutlaka kendinize dikkat edin. Efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı şeyler paylaşabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.